Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar eFootball oynayacağız. Çok güzel bak fotoğraf kalmış e-futbolumuza. Böyle arkadaşlar eFootball videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar eFootball videoları gelecek arkadaşlar. Takipte kalalım. Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar eFootball videoları açacağız arkadaşlar. Takipte kalalım. Başlayalım arkadaşlar işte oyunumuza.
Running deep and running free. Like a river to the soul. Thought I'd never find my light. Never justify my feelings. I've been searching for a time, for the dream that I believe in.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik. Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor. Burada kazanmak bir zorunluluk. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. İşte başlıyoruz. Trabzonspor, Çaykur Rizespor'a karşı. Bitmeyen mücadelenin yepyeni bölümündeyiz. Önemini hiç yitirmeyeceği o kadar belli ki. Ve top kalecide. Ayağını uzatıyor. Koşan arkadaşını buldu. Drogba! Mithat Pala. Daha ileriye gönderdi. Taha Şahin. Ghezzal. Ghezzal ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Uzaklardan deniyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Çaykur Rizespor için kontratak fırsatı. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Lookman ve müdahale geliyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Messi kısa oynuyor. Kaleye! Arkası gelecek mi? Gol!
Gol gol gol.
Trabzonspor'un golü! Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Lookman fırsatçılığını konuşturuyor.
Çok güzel gol. Harika gol.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Sıyrılabilecek mi? Tehlikeli bir... Ah! Direğe çarpıyor.
Nasıl yapıyordum ya?
Olavoyin ve müdahale geldi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Kanada doğru yolluyor. İlerliyor. Mithat Pala. Çok yerinde bir müdahale oldu. Drogba. Evet, kötü müdahale. Serbest vuruş.
Hocam ona kart yok mu?
Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Tamam mı? Bilmiyorum ben. Oradan oraya dur.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta bir sıfırlık skor var. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Höyer.
Trabzonspor ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Stoichkov. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Ghezzal.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Nefis bir müdahale. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet.
Müthiş fırsat. Çok güzel bir gol.
Gol.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Harika.
Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
Trabzonspor cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devam.
Ve şut geliyor. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Az önceki bizim az önceki bizim şut nasıl girmedi?
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Uzaktaki şut nasıl ki?
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip et. Kaleyi deniyor. Kendine güveni tam.
En azından tribünler memnun görünüyor.
Drogba! Drogba! Attıkça atıyorlar.
Gol.
Farkı iyice açıyorlar.
Yapma.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Trabzonspor büyük bir üstünlük kurdu. Sow kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Kurtulmayı başardı. Ghezzal! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet.
Drogba! Muhteşem kurtardı.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Akintola etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Çok önemli bir müdahale. Olavoyin. Tam koşuyor Drogba. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Substitutions taking place.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Ani bir kontratak şansı. Değerli bir fırsat. Berkay Özcan ilerleyecek bir yol buldu. Çok yükseklerden bir kafa. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Sola yolluyor Berkay Özcan. Ve topu kaptırdı. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Ghezzal oyunu iyi açtı. Taha Şahin çok güzel fırladı. Stoichkov önü açık. Hemen müdahale etti. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Yakalayabilecek mi? Trabzonspor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Coming on the field, number six, Modric.
Rakiplerin arasından bitirebilir. Sol kanada oynadı.
Berkay Özcan.
Six added minutes has been indicated.
Can sıkıcı bir durum. Kıran kırana enfes bir mücadele. Drogba golünü attı, devamını arıyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Berkay Özcan. Müdahale hiç gecikmedi. Ghezzal. Güzel bindirdi. Güzel sıçradı. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı. Bu durum sonuca da yansıdı tabii. Drogba maçın adamı ödülünü alıyor.
There you have it, a fine win for our boys.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
This is just what we like to see.
Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Trabzonspor bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar. Karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Go. Time to change your life, time to take control. Who knows? Only you know what the future holds. Yeah, we from the same mold, but you own your soul. So this world is yours, no, this world is mine. 'Cause I stay on my I stay on my grind. Let me remind you, time waits for no one. Clean up my home and then get my hair done. Feeling good. Time to do and be greater. Tell your friends you'll hang later. Fresh out the incubator, been cooking up. I keep my eye on the prize and my bookings up. Things looking up, shining down on me. And I don't ever let nobody talk down on me. 'Cause my mama told me that I'm the best. And if you feel the same, say it with your chest. I set my goals, then I manifest.
Böyle de arkadaşlar maç.
I just set my goals, then I manifest.
Görüşmek üzere. Böyle arkadaşlar eFootball videoları gelecek. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız arkadaşlar. Allah'a emanet olun, bay bay. Benim arkadaşlar bak, benim arkadaşlar, bu arkadaşlar benim bak kadro.
Keep on daydreaming, yeah.
Bu. Bir arkadaşlar bu kadro benim kadro arkadaşlar. Böyle arkadaşlar.
Cause you got it, got it. Throw your hands in the sky, make it clap two times. Take a few steps back, like press rewind.
Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Spin if you're feeling fine.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Grab your friends and come on.
Bildirimleri açarsanız seviniriz.
Want it,
Böyle arkadaşlar eFootball videoları açacağız.
go for it.
Bay bay.
Got it, it's already yours. You got it.
Takipte kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Don't stop, 'cause you got it.
Bay bay.
If you want it, go and get it.
Arkadaşlar.
Use your